Adem, idari binada yemektesin sanıyordum kardeşim.
Oradaydım. Oradaydım. Aziz de oradaydı.
Aziz'in ne işi varmış orada? Kim davet etmiş?
Her zamanki gibi davetsiz gelmiş. Sürekli hayatımın ortasında davetsizce dalan bir kuzenim var.
Anlıyorum kardeşim, kızgınsın.
Kızgın mıyım? Kızgın değilim Kenan, nefret doluyum. Ne zaman nişanımı düşünecek olsam Aziz'in babasının halısını sırtlayıp götürüşünü hatırlayacağım. Ne zaman düğünümü düşünecek olsam Aziz'in düğünümü basıp karıma elini uzatıp gel benimle deyişini hatırlayacağım. Anlıyor musun bunu Kenan? Anlayabiliyor musun sen?
Anlıyorum kardeşim. Anlıyorum. Hadi gel eve götüreyim seni.
Gitmeyeceğim. Bugün bile Dilruba'nın Aziz'i gördüğünde gözünün bebeği büyüdü. Fırsat olsa her şeyi anlatacak, her şeyi.
Ne söyleyecek ki?
Sanki Aziz mallarını geri alsa onunla birlikte olacak. Anlayacak ama. Dilruba'yı anlatacağım, anlayacak. Benim karım olduğunu Dilruba anlayacak. Yanıp tutuşuyor anlatmak için. Halbuki kendi de biliyor artık, anlatsa ne fayda. Ne fayda.
Aziz'in malları mı varmış? Ya doğru düzgün anlatsana şunu Adem. Ben de sana yardımcı olayım.
Hani aradığımız mektup var ya.
Evet.
İşte onda yazıyor.
Ne yazıyor?
Amcam ölmeden önce bütün mallarını ve servetini babama emanet etmiş. Tek bir şartla. Eğer olur da saygıdeğer oğlu Aziz geri dönerse ona vermek şartıyla.
Niye böyle bir şey yapsın ki? Aziz ölmüştü.
Amcamın bir varmış. Belli ki öldüğünde ona bir şey kalmasın istemiş.
Kimmiş peki? O, o çocuk yani e, amcanın diğer çocuğu kimmiş?
Bilmiyorum. Yazmıyordu mektupta.
Kenan, bu söylediklerimi sakın kimseye söyleme. Tamam mı?
Şimdi ne olacak düşündün mü hiç? Dilruba sırrı saklayamayıp da Aziz'e konuşursa. Aziz bütün mallarını geri alacak.
Aziz'in bütün mallarını geri alması benim umurumda mı sanıyorsun? Benim tek istediğim bir şey vardı, onu da aldım. Aziz bundan sonra her şeyi geri alsa. Her şeyi geri alsa. Dilruba'yı benden alamaz. Çünkü Dilruba benim karım. Dilruba benim karım. Hadi eyvallah.